Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgi Veri kanalına hoş geldiniz. Bu video Python eğitim serisinin 9. videosu. Bundan önceki videoda döngü yapılarına başlamıştık ve while döngüsünü görmüştük. Bu videoda ise for döngüsünden devam edeceğiz. Şimdi while ve for döngüsünün farklarını önceki videoda anlatmıştım. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. İlk olarak for döngüsü kodu yazan kişi tarafından belirlenmiş sayılar kadar çalışıyor. Yani sınırlı bir döngü. Fakat bunu da çeşitli yollarla sonsuz döngüye sokmanın yolları var. Ancak Python'da genellikle sonsuz döngü için while kullanılıyor. Bunu belirtmek isterim. Bu videoda olmasa da continue diye bir yapı daha öğreneceğiz. Bundan sonraki videoda hızlıca geçelim for döngüsüne. Ayrıca bu videoda range diye bir şey daha öğreneceğiz. Onu da ekleyelim buraya. Güzel. Şimdi diyelim x diye bir değişkenimiz olsun. Biliyorum bütün seride x, y üzerinden gittik ama bunlar anlatması en basit değişken tipleri. Şimdi dedim ki for i in x. Bu ne demek biliyor musun? Hatta dur. İlk ders söyleyeyim. Merhaba. Şimdi in işlecini hangi operatörlerde gördüğümüzü hatırlamıyorum ama galiba ilişkisel operatörlerde orada gördük. In işleci bir şeyin başka bir şeyin içinde olup olmadığını test eden bir işleç. Şimdi Python'da for döngüsüyle ilgili bir şey var. İterasyon diye bir şey var. Bu iterasyon ne biliyor musunuz? İterasyon her sayı için çalışan, yani her sayı için doğru bir kelime mi bilmiyorum ama işte her parçayı alıyor. Bunu nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum fakat kodu yazdığımda göreceksiniz. Şimdi ben buraya print i dedim. Ne yapıyor biliyor musunuz? İzle, çalıştırıyorum. Py ders.py. Gördüğünüz gibi her parçayı aldı yazdırdı bana. Yani şöyle çalışıyor bu. X buraya yazdık fakat her seferinde kendi artırma yapıyor ve i'nin içine ekliyor. Yani x'in sıfırını alıp sıfırıncı indisini alıp i'ye ekliyor. O m yazdırıyor. Sonra artırıyor. X'in birincisini alıyor. E'yi yani i'nin içine koyuyor. Sonra yazdırıyor. Böyle devam ediyor. Bu kod böyle. In bunun için kullanılıyor. İterasyon dediğimiz şey için. İterasyon biraz anlatması bana zor gelen bir şey. Fakat bunu böyle anlatırsam daha iyi olacağını düşündüm. Bir daha anlatıyorum, önemli. Şimdi merhaba diye bir stringimiz var gördüğünüz gibi. Bu stringi buraya yazdım x değişkeni. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? For döngüsüne giriyor. Diyor ki x'in sıfırıncı elementini alıyor.
Bunu i'nin içine koyuyor ve bize yazdırıyor. Sonra kendi bir artırıyor. For döngüsünde böyle bir şey var. Kendi artırıyor. X'in birinci elementini alıyor. Burası 0'da 1. E'yi i'nin içine koyuyor, yazdırıyor. Ta ki sonuncuya kadar. Ve gördüğünüz gibi bütün harfleri yazdırmış oluyor. For döngüsü böyle kullanılıyor. Mesela bunu şöyle de yapabilirsiniz. Diyelim ben buraya uzun bir cümle yazayım. Ne olsun? Merhaba ya da herkese merhaba arkadaşlar. Bilgi Veri kanalına hoş geldiniz. Uzun bir cümle yazdım. Şimdi buraya bir tane harf değişkeni oluşturuyorum. Bu ne olsun? A olsun. Şimdi diyeceğim ki ben X'in içinden al bunların hepsini sırasıyla. Sonra eğer harf i'nin içindeyse bize bunu yazdır. Bir çalıştıralım bakalım yanlış mı yazdık. Şöyle yapalım daha basit görebilmek için. Sayıya 0 diyelim. Sonra diyelim ki sayı artı eşittir 1. Sonra print sayı diyelim ama bunu her seferinde bastıracak. O yüzden şuraya yazalım, daha doğru olur. Çalıştırdım, 9 dedi. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Az önce yaptığımızın aynısı burada var. X'in sıfırını alıyor, i'yi yazıyor. Sonra biz bu i'nin içinde ne olduğunu biliyoruz. Şimdi x'in sıfırıncı elementi H harfi. Tamam, i o zaman H'ye eşit. Burada diyoruz ki harf eğer i'nin içinde varsa i, H, fakat harf A. Demek ki bunlar eşit değil. O zaman buna hiçbir şey yapmayacak. Geliyor, geliyor, geliyor. Bunu tekrarlayıp duruyor. A'ya geliyor en sonunda. Sonra diyor ki harf i'nin içinde var mı? Harf A, i de A. O zaman bunu ekle. Sonra sayıyı işte bütün bu for döngüsü bittiğinde en son nokta kısma gelindiğinde bize bunu bastırıyor ve gördüğünüz gibi 9'muş. Şimdi gözümüzle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doğru. Yani burada yaptığı işlem doğru. 9 tane A harfi var. Peki mesela şöyle yapalım. Buraya bir A, E, I, I, O, Ö, U, Ü sesli harfler sıralamasını yazdım. Şimdi diyeceğim ki eğer i in harfse bize sayıyı bastırmadan, sayıyı arttırma, i yaz direkt. Ups, şuradaki iki nokta üst üste unutmuşuz. Sayıyı silebiliriz. Bakalım çalışacak.
Şimdi ilk E bu kısımda. İkinci E burada. 3 burada. Böyle devam ediyor. Eğer burada ne yaptık biliyor musunuz? Yine aynı şekilde alıyor, i'nin içine koyuyor ve biz diyoruz ki eğer i harfin içindeki bir harfse, yani harf değişkeninin içindeki bir harfe eşitse bize i'yi bastır. Şimdi ilkinde bulamıyor. İkinciye geliyor. Burada e var. O zaman harf değişkeninin içindeki bir harfe eşit i bize i'yi yazdırabilir. Yazdırıyor. Burada kaç tane e var en başta? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Devamında A, A, A diye gidiyor. Gördüğünüz gibi 4 tane E var. Bunların E'si. Güzel. Bunu türeterek daha ileri gidebilen şeyler yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu biraz çalışmayla alakalı. Yani hep diyorum, önceki bölümlerden beri diyorum, çalışın. Bu videoyu izledikten sonra çeşitli programlar yazmayı deneyin. Bu hem sizin yazılımı sevmenizi sağlayacaktır, hem de Python'ı ne kadar sınırsız bir dil olduğunu gösterecektir. Çünkü Python'da her şeyi yapabiliyorsunuz. Ve başlangıç için gayet güzel bir dil. Birçok şeyi çok basit yoldan yazmanızı sağlıyor. Şimdi bunun nasihatleri verdikten sonra buradakileri de gösterdim. O zaman size, bu arada bunu niye kapattım bilmiyorum. Boş verin. Şimdi size hani ben birkaç ikinci bölümde de üçüncü bölümde liste, dictionary ve tuple diye şeyler öğretmiştim. Değişken tipleri öğretmiştim. Bunlardan şimdi listeyi kullanarak for ile listenin içindekileri alacağız. Hadi bakalım. Şimdi ne demiştim? X'in sıfırıncısını alıyor. Listelerde ne vardı? Yine sıfırıncı vardı, bir vardı. Stringlerle aynı şeyleri kullanabiliyoruz. İşte sıfırıncı indis string'de de var, listede de var. E tamam, hadi bunu kullanalım. Yine x yazıyorum. Bir tane liste oluşturuyorum. İlk 1 olsun. 2, 3, 4, 5. Şimdi bu bir integer listesi. Ne yapacak? Her elemanı alacak, i'nin içine koyacak. Sonra ne yapacağı bize kalmış. Print i'nin i ile çarpımı. Yani i'nin karesi. Bu i'nin karesini yazdıracak bize. Hadi bakalım nasıl bir sonuç çıkıyor. Py ders nokta py. Heh, geldi. Şimdi 1'in 1 ile çarpımı 1'dir. 2'nin 2 ile çarpımı 4'tür. 3'ün 3 ile çarpımı 9. 4'ün 4 ile çarpımı 16. 5'in 5 ile çarpımı da 25'tir. Demek ki karelerini doğru bir şekilde bulabilmiş. Biz bunu nasıl yapıyorduk? Başka bir şekilde daha vardı.
Evet. Şu. Yıldız yıldız 2. Bakalım yine aynı sonucu çıkaracak mı bize? Evet. Çıkardı. Yıldız yıldız neydi? Önceki bölümlerden hatırlayın, aritmetik işlemler, aritmetik operatörlerde görmüştük. Karesini almaydı. Daha doğrusu katını, kuvvetini almaydı. Buradaki kuvvet 2. Neyin kuvvetini alacağız? 1'in ikinci kuvveti. Güzel. Burada ne yaptı? Anlatmama gerek yok sanırım. X'in içinden aldı, i'nin içine koydu. I'yi, i'nin ikinci kuvvetini aldı. Bu. Yani şöyle de yapabiliriz. Sadece i'yi de bastırabiliriz. Şöyle. Gördüğünüz gibi bize listeyi bastırdı direkt. Fakat sıra sıra bastırdı. Alt alta. Herhangi bir and ya da separate gibi bir şey de kullanmadım. Direkt alt alta bastırdım. Güzel. Bu da böyle çalışıyor. Yani eğer bir listeyle for döngüsünü kullanmak istiyorsanız böyle çalışıyor. Şimdi listeyi de anlattığıma göre sanırım anlatmaya devam edebilirim. Range. Range arkadaşlar çeşitli sayılar aralığında çalışmanızı sağlıyor. Hani burada biz işte string ile çalıştık ya ya da listeyle çalıştık. Burada da çeşitli sayıların aralığında çalışabiliyoruz. Göstereyim. Şimdi range yazıyorum. X'e gerek kalmadı. Buraya 0 yazacağım. Bir de 5 yazacağım. 0'dan 5'e kadar. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi while'da hani bir şey yapmıştık ki biz. İşte ona 5 vermiştik. 4'e kadar yazmıştı. Çünkü burada 5 eleman vardı gibi bir şey demiştim. Bu da aynısını yapıyor. Belirli sayı aralığında ne kadar yazabiliyorsun? Bu. Şimdi şöyle bir şey de yapalım. 1'den 100'e kadar olsun ya da 0'dan 100'e kadar olsun. Şöyle. 100'e kadar 5 5 artsın. Deneyelim. Heh, oldu. 0, 5, 10, 15, 20, 25 böyle 5 5 arttı. Ta ki 95'e kadar. Çünkü 5 5 artmasını istedik. Burada ne kadar oluyor? Tam emin değilim. Hesaplayamayacağım şimdi. Burada ne kadar basabildiyse o kadar bastı. Beşer beşer artarak bunu hesaba katın. Yaklaşık 5'e bölersek 20 tane falan var burada. Güzel. Demek 20 tane basabiliyormuş. Peki ben belli sayılar aralığında çalışmak istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Mesela 200. 200'e kadar yaz bize. 199'a kadar yazdı. Sıfırdan başladığı için.
Siz buraya 0 yazmasanız da bu sıfırdan başlıyor. Nerede? Heh, sıfırdan başlıyor. Birden başla dedim. Bu sefer de 198'e kadar falan gelecek büyük ihtimalle. Yok, 199'a geldi gayet. Ne yaptı? Geldi. Okey. Sıfırı çıkardı. Burada yani 199 tane değil de 198 tane var aslında. Range böyle çalışıyor. Başlangıç noktası, bitiş sayısı, yani başlangıç sayısı, bitiş sayısı, bir de artış miktarı yazabiliyorsunuz. Yani her adımda kaç artacak? Zaten burada gösteriyor gördüğünüz gibi. Start, stop, step. Yani başlangıç, bitiş ve adım. Her adımda kaç artacak? Range böyle. Bu range'i de çok kullanacağınızı düşünüyorum. Başka neyi göstermedim? Bir de len fonksiyonu var. Bu len fonksiyonu gösterdim mi önceki videolarda hatırlamıyorum. Fakat bu neyi veriyordu bize? İşte bir string'in ya da bir listenin uzunluğunu veriyordu. İçinde kaç eleman olduğunu veriyordu. Bunu da range yerine kullanabilirsiniz diye hatırlıyorum. Şimdi bir deneyelim. Mesela x diye bir değişken verdim. Merhaba yazdım. Kaç elemanı var? 7. Buraya len i dedim, pardon, len x dedim. Bakalım. Int object is not iterable. Pardon, şöyle. Range'in içinde kullanabiliyoruz len'i. Şu an hatırladım. Range'in içinde kullanabiliyoruz len'i. Gördüğünüz gibi yazdırdı bize 7 tane. Len fonksiyonunu da çok efektif bir şekilde kullanırsanız gayet işinize yarayacak bir fonksiyon. Burada da bir şey açık kalmış. Kapat bunu. Heh. Range'in içinde kullanabiliyorsun. While'da bu range'in içine girmesine gerek yok diye hatırlıyorum. Zaten while'da range kullanılıyor mu onu tam hatırlamıyorum ama kullanılmıyordu galiba. Ay, yoruldum. Neyse. Gördüğünüz gibi yani bir sonraki videoda bahsedeceğim continue'dan. Çünkü orada giriyor, biraz da işimize yarıyor. Bu video bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Eğer videoyu yararlı bulduysanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı sakın ha sakın unutmayın. Diğer insanlar da yararlansın. Sağlıcakla kalın.